Hayır.
İyi ki doğdun.
Yiyeceğim.
Erken doğum günü yaptık kızıma. Sen de üfleyecek misin oğlum?
Ben.
Dur, bir kere de kardeşin üflesin. Yazık kızın, kardeşin de üflesin bebeğim. Ama bak, arkadaşların seni görecek ha, böyle yapıyorsun. Gördün? Benim kızım kardeşini çok seviyor. O da üfleyecekmiş. Üfle. Üflediniz. Tamam. Denizim benim. İyi ki doğdun güzel kızım. Evet. Hani bıçak nerede oğlum? Hani tabak nerede? Hani çatal nerede? Nasıl yiyeceğiz? He? Böyle mi yiyeceğiz? Elimizle mi yiyeceğiz?
Ben yiyeceğim onu.
Tamam, bir kere sen ısır, bir tane de kardeşin ısır kızım.
Tamam.
Hadi. Kızım çok paylaşımcısın. <laughs> Gerçekten.
Çileği bitirdim.
Kökünü verdin çocuğa. Ye oğlum, hadi sen de. Ye. Yemeyecek misin? Şuraya ısır. Isır.
Hadi ya, hadi.
Ye.
Şöyle yapalım. Şimdi
Dur dur, parmağımızla öyle yemeyiz. Tabak getireyim, bekleyin.
Ha, tamam.
Tabak getireceğim. Bekleyin. Tabak getiriyorum size, bekleyin. Tabak getiriyorum. Tabaklarını değiştiriyorum.
Bu pasta yiyeyim.
Tabak getiriyorum. Şunu al bilir buradan. Bunu sonra yine kullanırız. Tamam mı? Şöyle keseyim.
Ben büyüğünü.
Bir de böyle keseyim sana.
Oo, iyi ama. Küçük.
Küçük mü?
Değil.
Bunu hep daha koyarız kızım. Al istersen, bu daha büyük oldu.
E?
Bu daha büyük istersen ne olur. Hangisini? Hangisini istiyorsun?
Lira.
Çatal da getireyim ben size.
La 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 la. La la la. O pastam da güzel.
Sen bir şatandan ye.
Kızım kaç yaşına girdin? Ha? Söyle bakayım bana.
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
5.
5.
Deniz sen kaç yaşındasın oğlum? Sen kaç yaşındasın Deniz?
Deniz de 4.